Ya bu uzatma yaptım. Hanımı yatak odasına gönderdim. Ben çalışma odam vardı. Orada çalışmaya başladım. Ve yazdım, çizdim. Saat on ikiden sonra dört saat sürmüş. Birkaç sayfa yazdım. Ondan sonra e, lavaboya gittim geldim. Uykum tabii gelmeye başladı. Çünkü uyku saati tam geçiyor. E, saat dört olmuş. Kalan e, dedim e, şu dedim evrakları toplayayım. Ben evrakları toplarken e, somenin üstünde oturuyorum böyle. Bir anda bir bomba patladı ki sanki kulaklarımın zarını çınlattı böyle sağ taraftan, balık pazarından. Dedim Allah Allah dedim. Bu dedim atom bombasından dedim daha dedim sert bir bomba. Bu dedim nenin nesi acaba dedim deprem mi başlayacak? Ha? Ve e, ama ben normal evrakları toplamaya işte devam ediyorum. Aradan çok bir zaman geçmedi. İşte bu dört on yediye yaklaşmış ki bir anda evin duvarlar ev böyle gidip gidip gelmeye başladı. Tren vagonu gibi. Ha. Ben yine aynen oturuyorum bu şekilde oturduğum gibi. Tabii bir elimde dua ediyorum. Rabbil Alemin depremin diyorum durması nasip eyle. Ve git gel derken karşımda işte arada bir oda vardı. Küçük bir oda. Duvarlar ikiye bölündü. Tuğlalar patır patır dökülmeye başladı.
Evet.
Beşinci kattayım. Ondan sonra e, evet her taraf her taraf yıkılıyor.
Bina yıkıldı.
Her taraf yıkılıyor. Yani dışarıyı görmüyorum ben. Dedim e, ondan sonra elektriğe git. Elektriğe gidince bir an benim böyle hatılla benim bu böyle salonun odası şöyle çapraz bir şekilde oradan birbiriyle beraber olarak boşalmış. Şu sağ kol sağ ayağımın üzerine somyadan oradan beni şu sıkıştırmış sağ tarafıma. Ha. Tabii bir an karanlıklar içinde kaldım. Ha. Rabbim dedim. Ha. Ben dedim bu kadar mı suçluyum? Ben dedim burada diri diri mezarın içinde kaldım. Bir de dedim yıkıldı her taraf. Ayağım kolum dedim şeyin içinde kaldı. Ondan sonra çekiyorum çıkmıyor. Ha. Tabii nerede kaldığını yüzde yüz göremiyorum. Çünkü çok karanlık. Hiç yine kadar giriş çıkış yok. Hava girişi yok. E, günde altı defa idrar yapıyorum. Saydım. <clears throat> Ondan idrarımı birinci ikinci de zor oldu. Ondan sonra içmeye başladım idrarımı. İdrarımı içince ateşim biraz azaldı. Normale döndü. Kendi idrarımı içmeye başladım. O da nasıl oldu?
Ee, Gölcük depremindeki depremi geçmiş zaman iyi izledim. Orada içenler olmuş. Orası hatırıma geldi. Gölcük depremi. <clears throat> Beşinci gün tam kaldım. Altıncı gün on iki bir arası, evet ha. Şimdi beni ümit kesmişler. Demişler bazıları işte orada doktor var, komşunun e, oğlu doktor olmuş o şeyin, Mesut Akben'in. <clears throat> Ve orada işte İ H A'dan gelenler var, farklı AFAD'dan derken ha, orada orada ben ümidi kesmişler. Ha, en azından ölüsünü bulak. İşte oğlum benim, Salih adındaki oğlum. Ben demiş babam orada bir taşın üstünde duruyormuş. Ha, yığıntının. <clears throat> Babamın ölüsünü de demiş bulmadan buradan gitmeyeceğim. Ha. Yerde bir çekiç buluyor. Çekiç alıp böyle hatıl var. Böyle yedi sekiz metre hatıla bir tane vuruyor. Vurunca hatılın oradan bir parça e, düştü ha. Ben şöyle görüverince oradan ben ilk hava geldi. Beş gün sonra ilk havayı teneffüs ettim. Altı çocuğum vardı, iki tanesi toprak oldu. İnan ki hayatım Rabbim hamd ediyorum. Yani kolay geçmiyor. Rabbim hamd ediyorum. İşte bazen müsait olursa oğlum geliyor buraya. E, tanıdıklar geliyor böyle ziyaret ama onun haricinde.
Siz burada yalnız yaşıyorsunuz şimdi.
Evet, tabii tabii Rabbim hamd ediyorum.